Kuzey Irak'tan peş peşe gelen acı haberler şehitlerin baba ocağına ateş düşürdü. Piyade Sözleşmeli Er Kemal Batur, Piyade Uzman Çavuş Serkan Sayın, Piyade Sözleşmeli Er Müslüm Özdemir, Piyade Sözleşmeli Er Emrullah Gülmez, Piyade Üsteğmen Gökhan Delen, Piyade Uzman Çavuş Ahmet Köroğlu, Piyade Uzman Çavuş Hakan Gün, İstihkam Sözleşmeli Er Murat Atar ve Muhammed Tunahan Evci'nin ailelerine şehadet haberi verildi. Terör örgütünün üs bölgesine sızma girişimi sonucunda çıkan çatışmada dokuz asker şehit oldu, dört asker yaralandı. Milli Savunma Bakanlığı on beş teröristin de etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada terörü kaynağında yok etmekte kararlıyız diyerek Irak ve Suriye kuzeyine gerçekleştirilen hava harekatlarında bölücü terör örgütü tarafından kullanılan yirmi dokuz hedefin imha edildiğini ve çok sayıda teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Daha sonra bakanlık hesabından hava harekatı ile ilgili paylaşılan videoda hava kuvvetlerimize ait uçaklar Irak ve Suriye kuzeyindeki terör hedeflerini başarılı şekilde yerle bir ederek emniyetle üslerine döndü denildi.